Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Polonya vlogumun başlangıcı biraz değişik olacak. Şundan ötürü. İlk geldiğim gün bayağı bir yoruldum. Baş ağrım vesaire falan vardı. Bir de hasta olacak gibi hissediyordum ve ilk günüm hani her ne kadar çok güzel etkinlikler yapmış olsak da biraz şey geçti. Kötü geçti yani kendimi iyi hissetmediğim için. Daha doğrusu varlığı yok gibiydi. Ne yaşadım çok da net hatırlamıyorum. Ama kötü de değildi tabii sonuç itibariyle. Bayağı böyle bir beni karşıladılar. Çok yemyeşil bir Varşova'nın içerisinden geçip otele falan getirdiler. Ondan sonra akşamına da Polonya Vodka Müzesi'ne, Leh Vodkası Müzesi'ne götürdüler. Leh Vodkası'nın bayağı bir bilmediğim bir geçmişi varmış. Çok tatlı bir müze de yapmışlar. Tadım da yaptırdılar sonunda ama maalesef ki ben kendimi iyi hissetmediğim için ona katılamadım. Yine de bayağı güzel bir müze olduğu için maksimum yararlandığımı düşünüyorum. Yeni insanlarla tanıştım. Hem 11 bit Studios'tan hem de benim gibi davet edilen diğer insanlarla bayağı tatlı muhabbetler vesaire ettik. Ama birinci gün itibariyle aslında işte dediğim gibi uçağa işte binmesi, İstanbul Havalimanı'na gidişi vesairesi falan da filanı, hani İstanbul'da itibaren ben Instagram'dan bol bol story falan attım. Bunları es geçmemeye çalıştım. Hani kötü hissediyor olsam da 2 dakikada hani bir şeyler atmak mümkün diye. Eğer ki isterseniz orada aslında profilime story dizini de yapabilirim. Oradan da takip edebilirsiniz eğer isterseniz. Öyle bir kolaylık olabilir. Biraz olsun fikriniz olması açısından. Ama işte buraya gelişim nihayetinde birazcık böyle çalkantılı olsa da güzel oldu. Ertesi gün zaten hani akşamına da böyle bir güzel dinlenip bir duş alıp uyuyup uyandığımda ikinci gün için bayağı bir hazır başlamıştım. Tatlı da oldu. Sevgili arkadaşlar, şu anda The Alters'ı oynamak için ekran başına oturdum. Şu anda oynadığımdan size bir şey gösterme şansım yok. Daha sonradan bizimle sizinle paylaşabileceğim zaten hani görüntülerde bizle paylaşacaklarını söylediler. Ama şimdilik tabii ki benim gördüğümü görme şansınız olmayacak. Yine de şahane yapmışlar. Şu ekranı paylaşmamda sıkıntı yok herhalde. Şöyle. Alters benim daha böyle bir sürpriz beklediğim oyun. Şundan ötürü sürpriz beklediğim bir oyun. Frostpunk 2'nin iyi olacağını zaten biliyorum. Hani zaten erken aşamada da oynadık vesaire vesaire, sizlerle videoda paylaştım. The Alters ama şu an ilk kez ben de oynayacağım. Ne kadar beni yakalayacak bilemiyorum. En temeldeki fikir bayağı iyiydi. Yani yalnız kalan bir insanın kendini klonlayarak hayatta kalmaya çalışması fikri falan filan bayağı tatlı geliyordu. Hala daha da tatlı geliyor. Ama bakalım nasıl yakalayacak beni, onu şimdi göreceğiz. The Alters ilk duyurulduğunda temeldeki fikirden ötürü bayağı bir ilgimi çekmişti. Kendi klonlarımızı oluştura oluştura idare ettiğimiz ve yönettiğimiz bir mobil üs içerisinde hayatta kalmaya çalışma fikri epey ilginç gelmişti. Ama oyun bir açıdan da kapalı kutuydu çünkü gösterdikleri trailerda sadece ana karakterimiz Jan Dolski'nin kendini tanıtması ve işte bu geçmişte verdiği bazı kararları değiştire değiştire kendi klonlarını ya da oyunun da isminde geçtiği gibi alterlerini oluşturduğu, alternatiflerini oluşturduğu fikri üzerine odaklanmışlardı. Bu da ilgi çekmişti ama hiçbir gameplay görmemek ilginçti. Dolayısıyla oyunun böyle daha hayatta kalma tarafına mı yüklenecek yoksa üst yönetme kısmına mı yüklenecekler ya da hikaye anlatımına mı odaklanacaklar? Bunların hepsi bilinmezdi. Oturup oyunu şöyle güzelce bir oynadıktan sonra The Alter'ın bize ne sunacağına dair daha iyi bir fikir edinmiş oldum ve şu anda da heyecanla bekliyorum çıkışını. Henüz çıkış tarihi belli değil çünkü önce Frostpunk 2 var zaten sırada. Onun Temmuz'da geleceğini biliyoruz. The Alter'ın de bu sene içerisinde geleceğini ben tahmin ediyorum ama tam tarih duyurulmadı. Arkadaşlar bayağı bir The Alter oynadım.
Oyunun görüntülerini tabii ki gösteremiyorum şu aşamada. Henüz bir ambargosu var. Zaten ambargosu kalktıktan sonra Alter'le de alakalı, Frostpunk 2 ile de alakalı, tekrardan burada gördüklerimizle alakalı görüntüler eşliğinde oyunla alakalı detaylı konuşacağım. Ama The Alters'le alakalı çok minik şeyi de söylemiş olayım. Beklentilerimden daha güzel bir anlatısı olan, yüreklere de dokunan diyeyim yani. Duygusal olarak da sizi bir takım şeyler hissettiren bir oyun olmayı başarmış. Bayağı bir etkilendim. Tam sürüm çıktığı zaman da oynayacağım. Şu an hakikaten söyleyemiyorum pek çok şeyi ambargodan ötürü detayına giremiyorum ama beklentilerimin üzerinde olmuş. Birazcık daha türü itibariyle beni yakalar mı yakalayamaz mı emin olmadığım bir yanı vardı. Yakalayabilecek yanı var. Onu da net bir biçimde söyleyeyim. Bunun haricinde ambargo kalktıktan sonra daha detaylı biçimde üzerine konuştuğumuz videoyu beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü hani hakikaten bayağı tatlı bir oyun yapmışlar. Zaman zaman gözlerim bile doldu yani. Onu da net bir biçimde söyleyeyim bazı şeyleri okurken. Frostpunk 2'yi erken erişim betası döneminde Utopia Builder modunu zaten oynamıştık. İlk oyundaki sonsuz mod gibi düşünebilirsiniz biraz Utopia Builder modunu. Dolayısıyla hani Frostpunk 2 ile alakalı net bir fikrimiz vardı. Ben açıkçası zaten gayet iyi bir oyun olacağını düşünüyordum. Detaylı dinlemek isterseniz de zaten erken erişim betası ile alakalı video yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Hem Let's Play kanalımda uzun kesintisiz oynanış var, hem de bu kanalda deneyimlerimi aktardığım daha özet bir videosu var. Varşova'da ise direkt story modunu, hikaye modunu oynama şansımız oldu. Bir sürü anı geri geldi arkadaşlar diyeyim. Daha fazla bir şey söylemeyeyim yine ambargodan ötürü ama şöyle bir şey söylesem çok da yanılmış olmam. En çok aldığım yorumlardan bir tanesi ilk oyunun havası yok sanki falan gibi şeklindeydi. Frostpunk 2 ile alakalı hani sizlerden gelen yorumlardan okuduğum en çok şey buydu. Aklınızda böyle bir soru işareti oluştuysa şunu net bir biçimde bilebilirsiniz ki hani erken erişim betasında gördüğümüz kısmı oyunun hakkını vermiyordu. Story kısmını gördükten sonra eminim ki fikriniz değişecek. Arkadaşlar az evvel Frostpunk 2'yi oynamaktan çıktım. Yani yaklaşık 2,5-3 saat kadar falan oynadık. Böyle bize story tarafından ilk kez bir şeyler verildi. Detaylı bir biçimde tabii söyleyemeyeceğim ne oldu ne bitti. Ambargo tarihi var yine onunla alakalı. Şunu söyleyebilirim, hani yaklaşık 2,5 saatte story kısmında oynadım ve hani demonun tamamını son anda bitirdim gibi bir şey oldu. Hem zorlayıcıydı hem ilginçti. Çok acayip mekanikler de gördüm. Ama şimdilik bu kadarını söyleyebileceğim. Vlog için böyle kalsın. Ambargo kalktığında The Alter önce ambargosu kalkacak yanılmıyorsam, Alter'le alakalı video verecek. Ardından da Frostpunk 2. Karıştırdıysam tam tersi de olabilir. Yine onu göreceğiz. Bir tamamını bitirebildiğim için de bayağı bir adrenalin pompaladım. Son anda böyle bildiğiniz burun farkıyla falan tamamladım gibi bir şey oldu. Epey tatlıydı. Epey güzeldi. Umuyorum ki tam sürüm çıktığında da hep beraber oynayacağız, göreceğiz. Story tarafını deneyimleme fırsatım oldu. Bayağı da güzel oldu. İkinci gecenin akşamında da yine yemek için pek çok diğer içerik üreticiyle ve basından insanla beraber bir araya geldik. Tabii ki developerlarla vesaire de beraberdik aynı esnada. Çok da fazla görüntü almamışım açıkçası. Çünkü zaman yani iyi geçerken insanın hiç aklına öyle bir selfie çekilelim falan mevzusu gelmiyor. Elimde bir tane orada tanıştığım insanlarla geyik olsun diye çekindiğimiz komik fotoğraflar falan var. Onu paylaşacağım işte sizde zaten bununla. Şu an kurguyu yaparken elimde çok az görüntü olduğunu fark ettim. Ama açıkçası zerre pişman değilim. 11 bit Studios ekibinden insanları darladım. Onlarla epey bir muhabbet ettim. Dünyanın dört bir yanından gelen diğer içerik üreticileriyle tanıştım, muhabbet ettim. Ertesi günde kahvaltımı edip havalimanına doğru yola çıktım. Havalimanına doğru giderken de zaten yine bir kez daha Varşova'nın ne kadar tatlı bir şehir olduğunu görme fırsatım oldu. Kazasız belasız atlatılmış olan bir etkinlikten ötürü de memnunum ama yani veda ederken de insanın içi yine bir minik buruluyor. Havalimanına geldim. Bayağı da Rahat da geldim aslında. Epey de erken geldim. Çünkü başka türlü <laughs> rahat etmiyorum. Çünkü yani yaban ellerdeyim, tek başımayım. Bir şey ters gitse halledecek zaman olsun falan kafasında oluyorum. Bir şey de ters gitmeyince acayip erken geliniyor. Ama günün sonunda güzel de bir yolculuk da yapmış oldum. Kekoluk aslında taksi konusunda oldu. Bedavaya ayarladığımız bir taksi vardı ama taksileri karıştırdım, yanlış bildim ama bana 10 euroya patlayan bir hata yaptım. Neyse ki otel yakındı yani hani şeye, havalimanına. O 10 euro olması tamam eyvallah, hani hamama giren terler şeklinde giden bir dünya oldu. Yani şundan ötürü 10 euro belki çok büyük bir para değil sonuç itibariyle burada ben buraya kadar gelmişsek vesaire de bedavaya gidebilecekken 10 euro vermek ekstra koydu. O yaptığım şapşallıktan ötürü bayağı böyle bir şeyim. Hala onda takılmış durumdayım, bu kadar anlattığımdan merak etme ama bayağı güzel bir etkinliği geride bıraktık. Biraz böyle bir arkamdan geçenler de olduğu için garip bir kadraj yapmaya çalışıyorum insanları rahatsız etmeyeyim diye. Etrafımda da bir insanlar olduğu için çok bağırarak konuşmamaya çalışıyorum. İnşallah güzel oluyordur şu mikrofon. İlk gündeki kendimi rahatsız hissetmemin ardından ikinci günde gayet hani enerjim de yerindeydi. Gayet dinçtim. Dolayısıyla da ikinci akşamın şeyinde, siz söyleyin adına, etkinliğinde epey bir insanla da böyle bir kaynaştık, muhabbet ettik. İlk akşam çok orada değildim hakikaten. İnsanlarla muhabbet ediyordum ama kendimde de kendimi çok da iyi hissetmediğim için çok aktif değildim vesaire vesaire. Onun acısını dün akşam çıkarttım. O yüzden böyle bir mekandan video falan çekemedim ama dediğim gibi Instagram tarafında pek çok şey de paylaşmıştım. Koymuşumdur diye tahmin ediyorum profilimin içerisinde. Merak eden varsa bakabilir. Geldiğime çok memnunum. Güzel bir fırsat oldu. Gezmek için de fırsat oldu. Yani normal şartlarda ben böyle hani çıkayım da gezeyim, tatilimi şurada yapayım, burada yapayım kafasında olan bir insan olmadığım için böyle etkinlikle beraber birleştirip bir yerlerde bulunuyor olmak epey güzel oluyor. İnşallah daha fazla da etkinlik olur da daha fazla da yere gidilir. Ağustos'ta Gamescom var. Onun öncesinde belki Fransa'ya yaz olimpiyatları döneminde gidebilirsem bir gitmek istiyorum. En azından bir iki basketbol maçı izlemek için falan fırsat olursa bir şekilde ayarlayabilirsem, davet edecek bir yer bulursam da şahane olur bu arada yani. Neyse, ayrılırken böyle Gamescom'lardan dönerken de yaşadığım bir şeyi yaşıyorum. Biraz böyle bir hani hafif böyle bir mahzunluk da var. Ama sonuçta yine free shop alışverişimi de yaptım. Yani <laughs> ne yapmış olabilirim zaten. Çok da fazla hakikaten böyle abartıldığı kadar o çok uygun fiyatlar, çok ucuz fiyatlar, her şey alınır vesaire dediğiniz bir durum yok. Türkiye'de vergisi yüksek olan şeyler alıyorsunuz. Polish vodka bayağı da hani övülüyordu zaten ilk gece biliyorsunuz. Lech Vodka Müzesi'ne gitmiştik, orada övmüşlerdi. O yüzden orada gördüklerimden bir iki tane aldım, hem hediyelik hem anı olsun. Hani şişelerini de saklarım vesaire falan diye. Onu da hallettim. Şimdi bekliyorum işte. Daha bir iki saat falan var uçuşa ama ondan sonra uçup geri döneceğim. Özledim de bir yandan yani. Özledim de bir yandan. Hani bir yandan diyorum ki burayı terk ediyor olmanın, geri terk ediyor olmanın her zaman böyle mahzun bir yanı var ama evine dönüyor olmanın da mutluluğu bir yandan da var. Günün sonunda ben hakikaten İstanbul'da yaşamak bazen eziyet olsa da, yani çalışırken eziyet olsa da böyle keyfi çıkıp gezmek için hani çıktığınızda çok da eziyet olmuyor her şey ama çalışan insan için ekstra eziyet olabiliyor. Ben seviyorum ya. Seviyorum hakikaten İstanbul'da olmayı, Türkiye'de olmayı diyeyim daha doğrusu. İstanbul'dan kaçmaya bir tık hala daha çalışıyorum yani. Belki Şarköy, belki Bandırma falan yani. Hani daha böyle küçük bir yere vesaire kaçmak gibi böyle bir şeyim var, isteğim var ama Yani günün sonunda tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı oluyor gibi bir şey var. Yani bu etkinlik 2 gün değil de böyle 4 gün falan olsaydı sıkılırdım gibi hissediyorum. Zaten oyunlarımızı mis gibi gördük, etkinliklerimizi mis gibi yaptık. İkinci akşam bu arada hani biz ilk gün katılanlardık. İkinci gün katılanlar da geldi. Hani dün akşamki etkinlikte ilk kez gördüğüm insanlar falan oldu. Çok tatlı insanlarla tanıştım. Böyle daha anlaşabildiğim, daha uzun muhabbet edebildiklerimin sosyal medya hesaplarını falan da aldım. Öyle. Bir daha muhtemelen hayatım boyunca görmeyeceğim ama en azından sosyal medyadan takip ederim. Aa şöyle bir çocuk vardı ne yapıyormuş falan diye. Onları görmüş, takip etmiş olurum falan diye de öyle bir tribe de girdim. Verimliydi. Verimliydi. Sizinle de mümkün mertebe paylaşmaya çalıştım. <laughs> Çocuk bir hale geldi. Çok, çok komikler. <laughs> Çocuk yere attı kendini. Velhasıl kelam bayağı verimli bir etkinlikti. İnşallah daha fazla olur. Sizinle de mümkün mertebe paylaşmaya çalıştım. Bu vlog nasıl oldu bilmiyorum. Çok dağınık olmuş olabilir. Bayağı bir hani ilk günde çok da görüntü alamamanın getirdiği bir şeyle falan biraz böyle bir zorlu oldu ama dediğim gibi Instagram tarafında da epey bir şey paylaştım. Merak eden o tarafa da yine göz atabilir. Günün sonunda kendi evimde olmak, kendi yatağıma yatmak, kendi tuvaletime tuvaletimi yapmak her zaman ağır basacak. Döndüğüm için keyfim yerinde ama bütün bu işte oyun denemeydi, yeni insanlarla tanışmaydı vesairenin ötesinde ekstradan fırsat buldukça işte yemeklerde vesairede insanların hayatları nasıl, neler yapıyorlar, işte Polonya'da yaşayanlar nasıl yaşıyor ya da dünyanın dört bir yerinden gelmiş olan insanların hayatlarıyla alakalı sohbet ederken de neler yaptıklarını öğrenmek güzel bir tecrübe oldu. Her ne kadar evime girdikten sonra rahatlıyor olsam da geri dönüş boyunca insanlardan dinlediğim hikayeleri, nasıl hayatlar yaşadıklarını düşünüyor olmak birazcık daha mahzunlaştıran bir şey oldu. Çünkü gerçekten arkadaşlar dünya üzerinde dertsiz insan yok. Bu ayrı bir mevzu. Herkesin var bir derdi. Ama bu dertler arasındaki farklar aslında ne kadar iyi bir hayat yaşadığınızı veya yaşamadığınızı hissettiriyor insana. Ben öyle çok da fazla hani sahip olmadığım şeye özenen, onun peşinden koşan bir insan değilim. Ama sahip oldukları şeyin ne kadar kıymetli olduğunun farkına varmayan insan gördüğümde de böyle bir omuzlarından tutup sarsıp manyak mısın oğlum, mis gibi hayat yaşıyorsunuz işte falan diye dürtesim geliyor. Pek çok insana bunu yapasım gelmedi değil yine Polonya ziyaretim esnasında ama yeni tanıştığımız için kimseye de bir şey de diyemedim. Bir tek işte fırsat oldu. İngiltere'den gelen, Londra'da çalışan ama Londra'nın biraz dışında oturan ve günde 40 dakika git gel böyle bir metro yolculuğu. Metro mu demişti, tren mi demişti hatırlamıyorum da neyse işte toplamda 40 dakikalık işe git gel süresi olan bir arkadaşa güzel kardeşim bak ben metrobüse biniyorum diye kendi durumumu anlattım. O da bir şükretti. O da bir şükretti. Hani böyle böyle şeylerle insanlara en azından azıcık da olsa sahip oldukları şeyin kıymetini bilmelerini sağladım. Metrobüs yine burada iyi çalıştı. Bu yolculukla beraber ben de hayatımda ilk kez tek başıma yurt dışına çıkmış oldum. Bunun ekstradan bir stresi vardı. İnsan bir tedirgin oluyor. Hiç bilmediği yerde, bilmediği dilde insanların arasındayken ulan acaba başımıza bir iş gelir mi? Gelirse nasıl hallederiz falan diye düşünüyor ama bir şey olursa da zaten bir şekilde anlaşıyor, çözüyorsunuz arkadaşlar. Onu görmüş, denemiş oldum. Bunlar da hep hayat tecrübesi. Umuyorum ki bir başka ülkenin bir başka etkinliğini daha paylaştığım bir başka videoda yine bir araya geliriz. Sevgili arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.